Hanımlar beyler, Enbursa ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahmet Ersan, Fikri Takip programındasınız. Geçtiğimiz günlerde gençlere gençliklerini yaşanmaları için gereken harçlı gelir miktarını sorduk. Bugün de yetişkin yurttaşlara insanca bir hayat için ne kadar gelire ihtiyaçları var? Bunu soracağız, bunu konuşacağız. Lütfen bizimle kalın. Bu dönemde bir vatandaşın insani koşullarda yaşayabilmesi için aylık ne kadar gelire ihtiyacı var sizce?
En aşağı 3 milyar.
3000 olsa yeter mi?
Yetmez de en aşağı değil mi? 3 bin.
Mesela siz bu gelire sahip misiniz?
Yok, ben nerede sahibim? <laughs> Ben hiç ne emekliyim ne bir şey olsun hiç.
Emekli değilsiniz.
Değilim abi.
Sosyal yardım?
Yok, hiçbir şey yok. Geçinme uğraşıyoruz hayatta işte.
Çalışıyor musunuz?
Yok. Yaş 80, nerede çalışacağız artık?
Abi hiç göstermiyorsunuz ya. Vallahi göstermiyorsunuz. Ben 55-60 anca derdim. Kimliği göstermene gerek yok ya, inanırız inanırız.
Bak tam 79 yaşındayım bak.
Ay maşallah.
Buyur.
Ay maşallah. Allah hayırlı uzun ömürler versin abi.
Amin cümlemize.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bir vatandaşın bu ekonomik koşullarda insanca geçinmesi için aylık kaç para gelir olması lazım?
Vallahi en az 50 lira olması lazım.
Ne kadar?
50 50. 50 bin.
50 milyar.
Yok, 50 bin lira ya. 50 bin.
5 milyar.
50 milyar. Aman 50 bin lira.
50 bin lira deyince eski parayla 50 milyar yapıyor.
100 bin. 100 bin lira. 100 bin lira olur.
Abi kasayı yüksekten açtın ama ne yapardın o kadar paran olsa?
O kadar param olsa ya nüfusu kalabalıksa o kadar anca iyi gelir. Ama nüfusu azsa çok.
Değil mi? Mutfak masrafı içinde olsa.
Mutfak masrafı içinde olursa tabii 50 kağıt yeter ayda.
Peki çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet, sağ ol abi.
Minimum 4000.
4000. Sizde bu gelir var mı?
Hayır.
Olsaydı nasıl bir hayat tahayyül ederdiniz? Nasıl olurdu?
Kiramı rahat öderdim. İhtiyaçlarımı rahat karşılardım. Ama maalesef yok. Faturalar can yakıyor zaten.
Çalışabiliyor musunuz?
Yok, çalışamıyorum, ameliyatlıyım.
Bir vatandaşın geçinebilmesi için aylık minimum ne kadar gelire ihtiyacı var?
Aylık ben size söyleyeyim.
Söyle abi.
Hepinize Allah yardımcı olsun. Ben de emekliyim, PTT müdürüyüm.
Amin. Evet.
En az en az 4,5-5. Uy.
Siz bu gelire sahip misiniz?
Ben bu gelire 5 olsa ben sahip, 5 olmasa sahip değil.
Anladım. Nasıl bir hayatınız olurdu o gelire sahip olsaydınız? Neler yapardınız?
Normal olarak ayda 2 sefer et yiyebilirdik.
Şu an yiyemiyorsunuz.
Şu anda yemiyoruz. Şu anda Türkiye kıtlığa gitmiş. Zaten para yok. Kimin ne olduğunu bilmiyor. Gerçek konuşalım. Türkiye 50 sene kimse böyle yoksuzluk görmemiş.
Faturalarınızı ödeyebiliyor musunuz?
Hayır, ödemiyoruz. Fatura ödeme yapamıyoruz. Doğalgazı kesiyorlar. Birinci fatura olmadı ikinci kesiyorlar. Yalan söylüyor. Elektriği birinci olmasa kesiyorlar. Bak gelip suyu kesiyorlar.
Emekli misiniz abi?
Emekliyim.
Geçinebiliyor musunuz? Hayır.
Hayır, geçinemiyoruz. Çok geçinme evde huzursuz oluyor. Kavga oluyor. Karı koca kavga ediyoruz. Para yok. Maaş az. 2 milyonla 1,5'la kim yapıyor?
Milletvekili alıyor 30 milyar geçimi yapmıyor, biz yapıyoruz. O milletvekili aldığı paralar da ben net söylüyorum, televizyona girsin. Aldığı milletvekili o para da onlara haram olsun.
Bir vatandaşın insanca yaşayabilmesi için aylık kaç para gelir olması lazım?
İnsanın yaşantısına göre. Bazısı 10 milyarla geçinemez, bazısı da benim gibi emekli de Allah'a şükür 3 milyarla geçiniyorum rahat rahat. Öyle değil mi?
Emeklisiniz.
Emekliyim elhamdülillah.
Geliriniz 3 milyar.
Evet.
Yetiyor.
Yetiyor elhamdülillah.
Bakmakla yükümlü olduğunuz kaç kişi var?
Valla çocuklarımı okuttum. Kimse yok şu anda.
Evet. Yalnızsınız.
He.
Mutlusunuz.
Mutluyum elhamdülillah.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Oldu hadi.
Teşekkür ederiz.
Hadi hayırlı günler.
1000 lira yeter. Niye bak hava var, su var, Suriyeli kardeşlerimiz var.
Yeter.
Niye yetmesin 1000 lira?
Ha, siz mizah yapıyorsunuz şu an anladığım kadarıyla.
Ha, öyle mi? Galiba öyle yapıyorum. Ben de anlayamıyorum. Öyle yaptırıyorlar galiba bize.
Bravo.
Biz yapmıyor da bize o mecburiyeti veriyorlar.
İzahı olmayan şeyin mizahı olur değil mi efendim?
Biz de. He, değil mi? <laughs> Tabii ya. Ben İstanbul Beyoğlu'nda yetiştim.
Ben müsaade ederseniz şöyle geçeyim Beyoğlu deyince.
Kasımpaşa'da yetiştim. Tabii Kasımpaşa'da yetiştim.
Evet efendim.
Ha, onun için zaten sokaklarda yetişmiştim. Bir ara böyle bir evim yerim olmuştu. Sonra böyle yıkıldı, onlar da yıktılar. Fazla geldi bize. Suriyeli kardeşlerimize verdiler. Ne olacak gelsinler. Daha varsa gelsin Suriyeliler. Değil mi? Bendekini de onlara veririm, yesin. Biz de mezarlığa gider yatarız. <laughs> Daha ne diyeyim, ne anlatayım? Anladın herhalde sen de beni.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ya ama ne diyor biraz önceki adam? Duydum. Ben diyor bu kadar aylık alıyorum. Ya tarafgirlik iyi değil. Gerçekleri konuşalım. Gerçekler acıdır, hoplatır insanı. Ama o gerçekleri konuşmuyor. O yamukluk yapıyor yani, bir o yanı bir bu yanı. İyi değil. Benden bu kadar.
Peki, teşekkür ederiz.
Bu kadar köfte, bu kadar ekmek.
Saygılar sunuyorum efendim.
Saygılar.
Bir vatandaşın insanca geçinebilmesi için aylık kaç para gelire ihtiyacı var?
Bir kişi ve
Bir kişi, bir aile, size göre, siz durumunuza göre söyleyin.
3000 lira olması lazım.
Tek başına mı?
İki kişiye.
İki kişi. Sizin geliriniz var mı o kadar?
Yok.
Emekli misiniz?
Evet.
Geçinemiyorsunuz.
Yetmiyor, evet.
Yetmiyor. Ne kadar olsa yeterdi?
3 olsaydı yeterdi.
3 olsa yeterdi.
Aylık bugün 5 milyara da geçinen olur, 3 milyara da ama nasıl geçinir?
Nasıl geçinir?
E şimdi bize 10 milyar zam yaptığını kabul etti devlet.
Evet.
Daha vermeden alıyor mu?
Evet.
E bitti. Kralı gelse bu. Serbest piyasa bu. Gidiyorum pazara 10 liralık dalga, öteki 20 liraya satıyor, öteki 50 liraya satıyor. Elektriğe, suya bir dakikada bana 10 milyar zam yapsa ne olacak? Yanlış mı?
Durum, vaziyet iyi değil diyorsunuz.
He? Ya iyisi kötüsü ben söylüyorum. Kralı gel, öteki de gelse aynı.
Evet.
İlk önce kendini düzeltecek ki ben ne diyorum sana? Bana veriyor, vermeden daha geri alıyor.
Anladım.
Verse ne olacak bana? Şimdi 2 milyar zam yaptığını kabul et benim aileme. Ertesi gün ne olacak? Markete gideceksin, öte gidecek falan. Değişen bir şey yok.
En az 4000 lira.
Sizde var mı bu gelir?
Hayır yok.
Emeklisiniz.
Emekliyiz.
Allah yardımcınız olsun.
2400 alıyorum, yetmiyor diyorum.
1600 lira eksik var insanca yaşamaya.
Evet tabii.
4000 lira geliriniz olsaydı neler yapardınız? Mesela bir abimiz dedi ki ayda 2 kere et yerdim.
Tabii imkan olduğu kadar yürüdük.
Tavuk mavuk, balık.
<laughs> Ne bulabilirsiniz tabii.
Allah ne verdiyse.
Evet tabii.
Bir vatandaşın insanca yaşayabilmesi için bugün aylık ne kadar gelir ihtiyacı var?
4000 liranın üzerinde olması lazım.
Kaç kişiye yeter bu? 2 kişilik bir aileye mi?
3 kişilik bir aile.
3 kişilik bir aileyi 4 lira geçindirir.
Geçindirir. Evi kendisinin ise geçindirir.
Kiraysa Allah yardımcısı olsun.
Evet, tabii. 1500 lira kira olmuş artık zaten o şey 5000 liranın altında geçim olmaz.
Siz emeklisiniz.
Tabii.
Ayıp olmazsa ne kadar ücret?
Memur emeklisiyim.
Bir de memur emeklisiniz.
Evet.
Ücret ne kadar emekli?
30 sene hizmet yaptım. Bu meyanda 3100 lira maaş bağlandı.
Evet efendim. Yani bu devlet kaç sene dediniz?
Efendim?
Bu devlette kaç sene hizmetiniz var?
30 sene, 30 sene.
30 senelik hizmetin neticesinde devlet size 3100 lira emekli maaşı veriyor.
Evet, şu anda yani 3100 lira. %70 üzerinden bağlanmasına rağmen.
Efendim gördüğünüz üzere bugün yurttaşlara insanca yaşamak için gereken gelir miktarını sorduk. Cevaplar ve sonuçlar çok iç açıcı değildi. Daha güzel günlerde yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Zira sizler bize lazımsınız.